Trigger'e geçelim. Trigger'in sentesini göstereceğim. Nasıl göstereceğim? Şöyle alacak. Aha bakın şu çizgi. Diğerlerine bakın yok. Şu çizgi yukarıda olacak. Yani şuna bakacak gibi düşünün. Nokta var. Bu en yukarıda olacak. Krankta görmüş olduğunuz gibi bak şurada nokta var. Bu da en aşağıya bakacak. Sentemiz bu şekilde. Kayışın ok yönü var. Saat yönüne doğru bakacak takarken. Bu da aynı bir bilgi. Şöyle artık takacağız. Çizgiler var bakın. Şurada bir çizgi var. İki tane çizgisi var. Biri o noktaya gelecek. İkisi de bir eksantrikteki noktaya gelecek. Diğer diğeri de alttaki kranktaki noktaya doğru gelecek. Trigger kayışı ne çok gevşek olacak ne çok sıkı olacak. Çok tatlı bir rahatlığı olacak. Bilyada herhangi bir ayar yok çünkü diğerlerinde çentik oluyor. Bunlarda çentik yok. Ona göre ayarlayarak kendiniz el yordamıyla halledebilirsiniz.